Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sevgili gençler, az önce Esenler'de muhteşem bir miting yaptık. Ve bu muhteşem mitingde de alanda yüz elli bin kişi falan vardı.
Oo, muhteşem.
Ve şimdi de televizyon programı için Dolmabahçe'deyim. Biraz sonra A Haber, A T V ortak yayınında inşallah bu televizyon yayınını yapacağız. Oradan tüm Türkiye'ye sesleneceğiz.
İnşallah.
Ve Trabzon'dan çok çok farklı bir ses bekliyoruz. Dalgaları gibi sandıklara serpilecek ve sandıkları da patlatmak suretiyle inşallah Karadeniz'den farklı dalga seslerini duyacağımıza inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Onun için de yarını çok kararlı geçirmek lazım.
İnşallah.
Yarın ciddi manada şöyle sandıklara tüm akraba, dost, yakın ahbap herkese ulaşmanın gayreti içerisinde olmamız gerekiyor. Bunu başardığımız son seçimlerde aldığı oyun çok daha fevkinde bir oyla inşallah Cumhurbaşkanlığı ikinci turundan Türkiye'ye ses seda verecektir.
İnşallah.
Eyvallah, eyvallah.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanım çok teşekkür ediyoruz. Ellerinizden öpüyoruz. Gençler canavar gibi maşallah. Pazar günü sandıkları patlatacaklar.
Ben uşaklara inanıyorum.
Uşaklara inan. İnşallah efendim. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Sağ olun.